Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda ben de bir Xiaomi robot aldım. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Çünkü işten geldikten sonra evi süpürmeye falan vaktim olmuyor. Mutlaka böyle bir ürüne ihtiyacım var. Zaten haftada bir iki insan normal süpürge de açabilir. Ama bunun gerçekten e, temizlemesini çok beğendim. Çok kişi almıştı. Ben de almak istedim. Şimdi bir kutu açılımını yapalım beraber. Bakalım içinde neler var. Evet, şimdi bu robot süpürgemizin şuradan açılıyor kapağı. Buradan su dolma cihazı var. Şuradan dolduruyorsunuz suyu. Tam net çıkıyor değil mi? Şu şekilde buraya yerleştiriyorsunuz. Burada altında da görüyorsunuz. Şöyle turbo başlığı var. Burada ayakları var yine süpüren. Burada da şöyle bakın, bak görüyor musunuz? Basınç nasıl güzel yapıyor. Çok rahat. Şimdi biz bunu şarja takacağız ama önce şuralarını çıkartalım. Şimdi öncelikle bu ürünü bir üç saat e, mutlaka şarj olması gerekiyor. Şurada şarj yeri var. Şöyle takıyorsunuz. Bu genel olarak tüm bloglarda belirtilmemiş. İzledim. Sizlere göstermek istedim bu yüzden. Bu şekilde miydi? Şu şekilde.
Ve bunun mutlaka duvara dayanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu biz bir şarj edeceğiz. Daha sonra tüm özelliklerine beraber bakacağız. Şimdi biz şarja takıyoruz. Böyle ışıklar yandı. Size de göstermek istedim. Şu mıknatısların altında olan mıknatısa değmesi gerekiyor. Şu iki mıknatısa değmesi gerekiyor. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Bakalım.
Returning to the dock to charge.
Evet, bakın şu an şarj oluyor. Işık yanıp sönüyor. Buradan anlıyoruz ki şarj oluyor. Ee, şimdi şarjı ne olsun? Tekrar bakacağız. Şarj olduğu yer dediğim gibi hep duvara değmek zorunda. Bilginiz olsun. Şarj olduktan sonra devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz bir kez denedik. Ee, şöyle sizlere göstereyim.
Returning to the dock to charge. Charging. It is recommended to remove and clean the mop pad holder and the two in one dust compartment with water tank.
Şöyle konuşuyor.
two in one dust compartment with water tank has been removed.
Burada su haznesinin olduğu bölüm var. Biz bunu denedik bir kez. Ee, suyunu buradan dolduruyorsunuz. Minik bir deterjan ekliyorsunuz. Minik diyorum çünkü e, fazla katarsanız e, bozulma ihtimali var. O yüzden çok eklemiyoruz. Şuradan da şöyle açıyorsunuz. Buradan da çöp haznesi var. E, şurayı görmeniz lazımdı. Şimdi bir kez daha deneyeceğiz. Bu odayı deneyeceğiz. Burada Mi Home diye bir e, program var. Oraya indirdiğiniz zaman hemen yükleyebiliyorsunuz. Şuraya şunu koyup oturtuyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve şöyle oturdu. Burayı açıyoruz. Bu moplu. Biz mopunu kullandığımız için mopunu yıkadık. Mopunu da şöyle
two in one dust compartment with water tank has been installed.
mopunu da şöyle şuraya takıyorsunuz. Şu bölüme. Buraya ekliyorsunuz. Dediğim gibi yine şuradaki tuşlar her zaman şuraya şarj yerine adaptörüne değmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Şuradaki tekerleklerine bakın. Ee, biraz yukarıya alalım kamerayı, size öyle göstereyim. Şu şekilde. Bakın şuradaki tekerlekleri oynar e, başlıkta. O yüzden çok iyi. Bir de size şunu da göstermek istiyorum. Mesela biraz daha uzağa alalım kamerayı ki daha net anlayalım. Mesela bakın.
Buralar e, içinde gözleri var, lensleri var. O yüzden gördüğü için buralar böyle içe giriyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sert olmadığı için hiçbir yere değdiğinde zarar görmüyor. O yüzden çok iyi. E, biz ilk kullanımda memnun kaldık. E, zaman zaman zaten sizlere yine bilgi veririm bu konuda. Her zaman istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Her zaman yardımcı olurum. Şurada başlata basıyorum ve şimdi bu odayı tanıyacak.
Clean up all is starting.
Bakın şu an evi tanımaya çalışıyor. Bu şekilde. Zarar da görmüyor. Böyle devam ediyor. Bakın. Geçtiği yerden birkaç kez çıkabiliyor. Bakın görüyorsunuz halının üstüne de kolaylıkla çıkabiliyor. Şöyle. Bunun altında ayakları olduğu için bakın ayağın çevresinden dolanacak. Bu şekilde size göstereyim.
Ve sesi çok güzel ya. Sesi hiç yok. Yani şu an güzel çekim yapabiliyorum. Şu an ben kalkacağım. Ve sandalyelerin altına... Ben şu sandalyeleri şöyle çekebilirim aslında. Şu şekilde. Bu şekilde çekebilirim. Çünkü bunlar hep burada olduğu için hep kaldıramayacağım. Şimdi çıkacak. Bakın gördünüz mü? Çok rahat bir şekilde etraftan dolanıp geçebiliyor. Etrafı şu an tanımaya çalışıyor. Yine bir koltuğun altına giriyor.
Bakalım. Şu koltuğun altında. Neredesin? Yine girmek isteyecek. Sanırım çok fazla yer olmadığı için giremeyecek. Şöyle her yere giriyor.
Yani ben şu an sizinle sohbet ederken dediğim gibi çok güzel bir şekilde temizliyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum robot süpürge almanızı. Gerçekten çok iyi bir fikir. E şimdi işimiz bitti. Şöyle alıyoruz.
Two in one dust compartment with water tank has been removed.
Şu içteki
Returning to the dock to charge.
şu içteki detaya da çok önem veriyoruz. Burayı her oda bittiğinde silmelisiniz ve her oda bittiğinde mutlaka içini boşaltmalısınız şu ürünü. Bu ürünün içini boşaltırken bakın şuradan çıkıyor zaten yani tozlar. Buna çok dikkat etmelisiniz. İnanmıyorum. Şu an gösteriyorum. Utanıyorum. Şu toza bakar mısınız? Gerçekten bu bizim evden çıkmış olamaz. Hayır, inanmıyorum. Çünkü her gün süpürüyoruz, biliyor musunuz? Bilemedim. <laughs> Sormak istediğiniz sorular olursa YouTube'dan yine sorabilirsiniz arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz yorumlarda. Bu şekilde sorularınızı sorup cevaplayabilirim. Ee, dediğim gibi yine bunun bir Mi Home programı var. Oraya indirmeniz gerekiyor. Şuradan e, Wi-Fi'ye bağlamanız gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlamayı da şöyle yapıyorsunuz. Şu iki tuşa e, üç saniye basılı tuttuktan sonra Wi-Fi noktası açılıyor. Şuradaki ışık yanıyor. O şekilde sormak istediğiniz tüm soruları yine bana sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.